Geç bakalım. Nereye geldik? He? Ne istiyorsun? Gel bakayım, gel bir göster bakayım, bir bakalım ama hangisi soracağız bakalım. Paramız yeterse alacağız biliyorsun. Değil mi?
Çocuğa göre
Evet. Gel bak bakayım burada bir bak. Gel bakayım. Hangileri? Bunlar kaç yaş?
Bunlar üç buçuk dört yaşından başlıyor, yedi sekiz yaşına kadar kullanıyor.
Ne kadar sürüyor? Anladım. Tamam. Ne kadar usta bunların fiyatı?
Abi bunların fiyatı böyle bin yüz elli liradan başlıyor.
O. Anladım.
Daha ekonomik istersen şunlar var.
Evet. Tamam. Sen baktın mı ee, hangisini istediğine baktın mı? Biraz bakalım mı buralara, bu taraflara?
İstersen bak böyle var.
Bir baksın geri bir bakalım gelelim ha. Bak görüyor musun?
Böyle zili var, aynası var, önde sepeti var, arkada bagajı var, rüzgar var.
Dur bakayım bir, bir dolaşalım gelelim. Kızım beğendin mi? Onu mu beğendin? Tamam o zaman bir dakika bir, biraz daha bakalım gelelim tamam mı? Hadi bakalım. Vera bak bu taraflara bak hepsine, o taraflara da bakalım. Bakalım hangisini beğeneceksin, olur mu?
Buyurun. Buyurun efendim.